Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. bin sekiz yüz lira küçük bir kasamıza neredeyiz? Yine mekanımızdayız, Sweet Bonanza'dayız. Hemen bir all-in çekiyorum dostlar. Kanala abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilişleri, sürpriz hediyeleri kaçırmayın diyorum. Ver gelsin abi. Bakalım bu küçük kasayla neler yapılıyormuş. Oynayalım, görelim. Hadi. Güzel, çarpan at. Çarpan at. Acil erik çarpan yeşil geliyor. Lan çarpan at artık, yeter ya. Güzel, on sekiz indir biraz daha gelsin. İyi oldu, iyi. Sensational'ı kaptık. Morlar, at üzümleri. Şimdi karpuz kalp koy lan. İndir oğlum. Elma, önce bir elma. Hadi be. Gelsin. Bak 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 bak. Şuna bak şuna. O kalpler gelecek abi. O kalpler gelecek. Çarpan da gelsin. Yapma şunu benim. Dört şeker, kalpler, her şey patlıyor. Neyse, sağlık olsun, ver. Devam. Hadi be. Oo, erikler on iki patladı. Devam. Çok güzel. Bir çarpan daha at. Gelsin. Buradan da koyduk abi. Buradan da muhteşem oldu. Lan kasayı kaç katı yaptık? Üf, güzel oldu, güzel. Şu an dört buçuk katı var. İndir. Çok güzel. Erik lazım. Yeşil lazım şimdi. Gelsin. Son beş. Ya bir all-in'le başladık maşallah, neler oldu neler. elli çarpan karpuz. Üzüm erik. Adamsın, bir de mavi. Lan getir şunu lan, getir. Getir. Muhteşem. Hadi sırada yüz bekliyorum. Bir müdahale olmadı. Abi o zaman şöyle bir iki bin sekiz yüz olsun. Ver gelsin diyelim. Hadi morlar da gitmez ki be. Yanında yirmi çarpan var. Muz, erik, karpuz at. Güzel. Devam et. Mavi yok. Hadi oğlum. Onun yerine mor atamadın mı oraya?
Mavi. Muz mavi. Erik mavi. Şimdi mavi. Yeter artık dedik, bir de çarpan olsun. Morlar sınırda. Aferin sana ya. Aferin sana ya. Hadi be elli, yetmiş altı çarpan. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şuna bak, yeşiller alsak yeterdi. O zaman bir dört bin sekiz yüz yapalım. Ver gelsin. Hadi bakalım. Karpuz erik. Güzel. Doldur lan şurayı maviler. Doldur şurayı. Gelsin. Bunu yaparsan iyi olmaz bak. Aç şurayı, doldur. Hadi oğlum muz mor. Yapma şunu be. Karpuz. Devam. Hayret bir şeysin ya. Uzatma geldi son spinde. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Şuna bak ya. S. Uzatma ver bir daha. Ver, vereceksin abi, vereceksin çünkü boş geçtin. Ben o uzatmadan hiçbir şey anlamadım. Bu sefer kendine gelmiş midir? E, maşallah mı diyeyim, ne diyeyim ya? Ne oluyoruz abi? E artık olsun, bir daha uzatma verme olsun diyeceğiz ya. Neyimiz var abi? beş bin dört yüz al lan, all in. All in abi, ver. Bir hadi be. Bu ne ya? Allah cezanı vermesin. Resmen küfür etti. İki satın alma. Son iki satın almaya. Son iki satın alma. Şunun yaptığına bak abi. Al. Bu da tam olsun. Ya sen git bin sekiz yüz beş, beş buçuk katı yap. Al işte bir de böyle. Ne güzel abi. Oh mis gibi oldu. Yapacak bir şey yok dostlar. Bitti. İzlemiş olduğunuz için de çok çok teşekkürler. Biraz sınırları zorladık. Bayağı bir zorladık. Olmadı. İnşallah başka sefere. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet.